Selam millet, öncelikle hoş geldiniz. Size 3 tane uygun fiyatlı telefon modelinden bahsedeceğim. Bunlardan ilki Samsung Galaxy M20 olacak. Samsung Galaxy M20'den bahsederken kısaca bir videomuza göz atalım. Samsung M20 özelliklerine geçersek 6 inç ekran boyutuyla 1080'e 2340 Full HD Plus bir ekran bizi karşılamakta. 409 ppi piksel yoğunluğuna sahip, ekran yenileme hızı 60 Hz. Ekran oranı yeni telefonlarda olduğu gibi 19.5'a 9. Ekran alanı da çerçevesiz bir telefon olarak bize tekrar sunuluyor. 96,5 cm kare olarak belirlenmiş. Samsung M20'nin güzel özelliklerinden biri ise batarya kapasitesi. Samsung Galaxy M20'nin batarya kapasitesi tam 5000 mAh. Bu ne demek? Müzikte 101 saat, videoda 17 saat, internet kullanımlarında 17 ile 15 saat arasında bir kullanım süresi bize sunmakta. Samsung Galaxy M20 USB Type-C desteği sağlıyor ve 15 Watt hızlı şarjı da desteklemektedir. Kameraya geçecek olursak 13 megapiksel f1.9 diyafram açıklığına sahip bir kamerası, 1080 30 fps video kaydı yapmakta. İkinci arka kamera çözünürlüğü 5 megapiksel ve diyaframı f2.2 olacak şekilde. Ön kamerada 8 megapiksel bir kamera bizi karşılıyor ve 1080p 30 fps f2.0 diyafram açıklığına sahip bir kamerayla video kaydı alabiliyorsunuz. 7904'ü kullanmakta. Dual Core 1.8 GHz ARM Cortex A73 ana işlemciyi kullanıyor. 1.8 GHz ve 8 çekirdekli ve tabii ki 64 bit mimarisiyle donatılmış bir telefon. Grafik işlemcisi olarak Mali G71'i kullanıyor. 14 nanometrelik bir CPU üretim teknolojisi var. 3 GB RAM ve 32 GB dahili depolamayla gelen 20 512 GB'a kadar da hafıza kart desteği sunmaktadır. Sıradaki telefonumuz ise General Mobile GM9 Pro. Şu anda piyasada 1340 ile 1647 lira arasında rahatça bulunabilmektedir. General Mobile GM9 Pro'nun özelliklerine gelecek olursak 6.01 inçlik bir ekran boyutuna sahip, AMOLED ekran teknolojisini kullanmakta. Diğer telefonumuz gibi 1080'e 2160 Full HD Plus piksel bir ekran çözünürlüğü vardır. 402 ppi piksel yoğunluğuna sahip, ekran yenileme hızını 60 Hz'de koruyor. 18'e 9 bir ekran oranı varken aynı zamanda 77.34'lük bir yüzde ile ekran kasa gövde oranına sahip.
Bataryasına gelecek olursak 3800 mAh'lik bir bataryaya sahip, USB-C Type'ı desteklemekle birlikte takribi 20 saate kadar duraksız video izleyebilirsiniz. Kamerasına gelecek olursak da 12 megapiksellik f1.8 diyafram açıklığına sahip bir kamerası var. Video kayıt çözünürlüğü 2160p yani Ultra HD 4K 30 FPS desteği sağlamakta. 720'de 30 ve 60, 1080'de 120, 30 ve 60, aynı zamanda 4K yani 2160p'de de 30 FPS video kayıt seçenekleri bize sunmakta. İkinci arka kamerası 8 megapikselliktir ve f2.0. Ön kamerasına geçecek olursak da ön kamerası da 8 megapiksel f2.0 ön kamera diyafram açıklığına sahip. Aynı zamanda bize 1080 30 FPS video kayıt imkanı sağlamakta. General Mobile GM9 Pro'nun ise DxOMark 2017'de almış olduğu puan 90'dır. İşletim sistemi olarak Android kullanmakta. Kullanıcı arayüzü olarak saf Android'i desteklediği için sürekli ve sorunsuz olarak almaya devam edeceksiniz. Ve bir sonraki telefonumuz ise Meizu M8. 64 GB'lık modeli. Bu telefonumuz da şu anda piyasalarda 1699.90 liraya satışa sunulmakta. Meizu X8 bize ne sunuyor? Tabii ki 6.15 inçlik bir ekran boyutu, IPS LCD bir ekran teknolojisi kullanmakta ve ekran çözünürlüğümüz 1080'e 2220 yani Full HD Plus piksel olarak gelmektedir. 401 ppi yoğunluğuna sahip ve 60 Hz'lik ekran yenileme hızı olan telefonumuz ekran oranı olarak 18.5'a 9'u kullanmakta. Ekran gövde oranımız ise 83.33'tür. Meizu'nun batarya kapasitesi 3210 mAh ve USB-C Type'ı desteklemekte. Aynı zamanda 24'lük bir hızlı şarj gücü sağlamaktadır. Meizu X8 bize batarya özellikleri olarak da 30 dakikada %50 şarj dolumu garanti etmekte. Meizu X8'in kamera özelliklerine gelecek olursak 12 megapiksellik f1.9'luk bir kamera bize sağlamakta. 2160'ı 30 FPS'lik bir Ultra HD yani 4K video kayıt desteği bize sunan Meizu, ikinci arka kamera çözünürlüğü olarak 5 megapiksellik, ön kamera olarak da 20 megapiksel f2.0 bir kamera ile gelmektedir. Ön kameraya da 1080p 30 FPS'lik bir video kaydı alma imkanı sunuyor. Kullanıcı arayüzü olarak Flyme 7.1 ile gelen Meizu Android 10 için planlanan telefonlar arasında.
Evet, videolarda da anlattığım gibi son vergi artışından sonra telefon fiyatları Galaxy M20 için 1380-1675 bandı arasına, General Mobile 9 Pro için ise 1340 ile 1500 fiyat bandına ve Meizu M8'de çıkışından itibaren takribi 1699 liralık bir satış fiyatına sahip. 1000-1500 lira fiyat aralığındaki birkaç telefon modelini inceledim ve size 3 tane güzel olan modeli seçtim. Bundan sonrası için karar sizde. Bu üç modelden hangisini tercih edersiniz? Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.